Hepinizin hayırlı Ramazanı mübarek olsun. Tabii maalesef Müslümanlar olarak birkaç yıldır çok huzurlu Ramazanlar yaşayamıyoruz. Onun için belki bunun üzerine birkaç cümle kelam edelim. Bu Müslümanların durumu konuşurum ama neyse. Peki. Yani böyle Müslümanlar son birkaç, yani bir süredir, yaklaşık 10 yıldır daha yoğun olarak özellikle bu Ramazanlarını ve dini günlerini çok aslında huzur içinde yaşayamıyorlar. Huzur duymamamız lazım. Evet, çok mübarek günlerdeyiz ama yaşadığımız dünyada bu mübarek günlerin, mübarek ayın zevkini maalesef çıkarmaktan biraz mahrum durumdayız. Tabii ne oluyor dünyada? Biraz onun üzerinde durmakta fayda var. Belki ben birkaç cümle söyleyeyim. Onun üzerine biraz tek taraflı değil de hasbihal o üzere devam ederiz. Şimdi ne oluyor? Şu anda izlediğiniz gibi hepinizin şu anda dünyanın en sıkıntılı bölgesi İslam coğrafyası. İşte çok güncel olarak Mısır'daki kardeşlerimiz artık Ramazan'ı yaşayamıyorlar. Suriye'dekiler, kardeşlerimiz, Müslümanlar Ramazan'ı yaşayamıyorlar. Bunların içinde Mısır fevkalade önemli. Suriye'nin durumu, Suriye'deki durum biraz bölgeyle ilgili, yerel durumla ilgili. Dünya siyaseti ve konjonktürü açısından çok çok önemli değil. Ama Mısır çok önemli. Mısır'daki olaylar, yaşanan durum sadece bir iktidarın değişmesi, bir darbenin yapılmasından ibaret değil. Bu zannediyorum Mısır'daki Müslümanlar da bunun farkında oldukları için direniyorlar. İnşallah başarılı olurlar. Ne olacağı çok belli değil. Ama asıl soru şu. Ne oluyor? Niye böyle bu İslam dünyası? İslam ümmeti daha doğrusu niye bu durumda? Mesela bunun analizi uzun hikaye. Yaklaşık 200 yılın bir sonucu bu. 200 yıldır İslam dünyasında yaşananların geldiği bir nokta bu. Peki farkı ne? Hemen şunu söyleyeyim. Çok önemli farkı şu. 200 yıldır yaklaşık, aslında 18. yüzyıldan beri Müslümanlar kendi coğrafyalarında ilk defa aktör olma ihtimalini, henüz değil, ihtimalinin sinyallerini vermeye çalıştı. Başladılar. Bu çok önemli. Evet, bu coğrafya yaklaşık 1,5 milyar insanı kapsayan bu coğrafya 1400 yıldır Müslüman.
Ama bu Müslümanlar işte son 50 yıla kadar kendi coğrafyalarında, kendi dünyalarında asla ve kat'a söz sahibi olamadılar. Tabii haklı olarak neden diye sorulabilir. 18. yüzyıla kadar bu İslam dünyasında, kendi dünyalarında ve ona bağlı olarak dünyada söz sahibi olan Müslümanlar ne oldu da bu söz sahipliği özelliğini kaybettiler? Bu bir faslı ahir, diğer bir ayrı bir konudur. Ama vaka 200 yıldır yaklaşık Müslümanlar yaşadıkları dünyada Necip Fazıl'ın dediği gibi öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya durumundaydılar. Ve ilk defa şimdilerde paryalıktan çıkmaya başladı. Bu dünya siyasetinin dünyanın gelecekteki şekillenmesi açısından fevkalade önemli. Birisi şöyle diyor aslında, yani biraz da ironik bir anlamda. Müslümanlar 200 yıldır tatildeydiler. Şimdi tatilden dönmeye başladılar. Onun için bir kitap var. Adı da öyle. Tarihte tatilde olanlar. Bir felsefe hocasının bir kitabı. Hoşuma giderdi. Başlığı da hoşuma giderdi. Tarihte tatilde olanlar. Yani tarih şekilleniyor, insanlık tarihi akıyor gidiyor. Ama bu akışta hiç rolü olmayanlar, bu akışın tamamen şu veya bu şekilde dışında olanlar. Aslında 200 yıldır Müslümanlar maalesef bu durumda idiler. İşte son yıllarda bu durumun değişmesi söz konusu. Bu değişme sinyallerinden, önemli göstergelerinden birisi Türkiye, diğeri Mısır. Batılılar İslam dünyasını analiz ederken 3 örnek üzerinde çok yoğun olarak çalışıyorlar. Bir yaklaşık 50 yıldır. 3 örnek onlar için. İslam dünyasında 3 muhtemel senaryo, 3 muhtemel pozisyon, 3 muhtemel örnek. Ne onlar? İran. Özellikle İran'daki devrimden sonra bu analizler çok arttı. İran, Türkiye ve Mısır. Bu üç ülkenin durumu, alacağı pozisyon İslam dünyasını çok ciddi olarak şekillendirecektir. Tezi çok yaygın. Ve dolayısıyla bunlarda muhtemel gelişmelerin analizi yapılıyor. Acaba İran'da nasıl bir gelişme yaşanır? Türkiye'de süreç nereye gider? Mısır'da ne olur? Çünkü bunların alacağı şekil diğer ülkelerin tamamen pozisyonlarını belirleyecektir. Onun için bu önemli hakikaten. Ve bu son 20-30 yıldır bu ülkelerde beklenenlerin ve planlananların biraz dışında gelişmeler yaşanıyor. Ne yaşandı bu İslam dünyasında 200 yıldır? İki kutup vardı. İki kutup vardı.
Bunlardan bir kısmı Batı'nın kontrolündeydiler. Amerikan yardımıyla ve Batı kontrolündeydiler. İkinci kısmı Batı'nın işte karşısında olanlar, Batı'ya, Amerika'ya ya da Batı ülkeleriyle ilişkileri iyi olmayanlar, kötü olanlar bunun karşısında Rus Sovyetler Birliği'nin bloğunda yer aldılar. Yani ya komünistler ya kapitalist eğilim olarak, aslında ikisi de değil de ya kapitalistlerin yanındaydılar ya ondan kaçanlar sosyalistlerin kucağına düşüyordu. Nasır bunların en önemli örneklerinden birisidir Mısır tarihinde. Batı'dan kaçarken sosyalizme yaslananlardan birisi olarak. Yani dolayısıyla Müslümanlar yok yani. İslam dünyasında kapitalizm tartışılıyor, Batı tartışılıyor, Batılı değerler tartışılıyor ya da bunun karşısında sosyalizm tartışılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Çoğumuz unuttuk. Mısır'ın önderliğinde Mısır, Suriye, Irak ve benzeri, arada bir sürü başka ülkeler var. Bir devlet, sosyalist bir devlet kurma projesi vardı Nasır'ın önderliğinde. Yani öyle bir devlet, sosyalist devlet olsun, Mısır, Suriye bilmem ne falan filan içinde olsun ve giderek diğer İslam ülkeleri de buna katılacak idi. Nasıl bir devlet bu? Sosyalist bir model. Nerede? İslam coğrafyasında ve Müslümanların üzerinde. Ama gel gör ki sonuç itibariyle bunlar, bu denemeler, bu yüzyıllar içinde bu ülkelere planlanan, düşünülen, arzu edilen olumlu gelişmeleri sağlanamadı. Tabi bu arada da yavaş yavaş bu ülkelerde Müslümanlar ve Müslümanların önderleri yavaş yavaş biraz yani konunun, dünyanın gelişmelerinin farkında varmaya başladılar. Düşünün ki 1928'ler daha Batı emperyalizmi Mısır'da başlıyor. Neticede bir kasaba öğretmenidir Hasan el-Benna. Ya bir öğretmen yani ilahiyat eğitimi yok, dini ilimler eğitimi yok, öyle özel bir misyonu yok, bir öğretmen. Ama hassasiyetleri, duyarlılıkları olan bir öğretmen. Birkaç arkadaşıyla beraber yani Müslüman olarak hassasiyetlerini canlı tutmaya çalışan bir küçük hareket başlatıyor. Böyle küçük küçük hareketler İslam ülkelerinde, değişik yerlerde. Batılılar bunlar uzun süre hiç ciddiye almadı. Ne onlar? Bir işte dini grup. Yani dolu her taraf zaten. Ama işte gel gör ki bu sistemde yaşanan tıkanıklıklar, çıkmazlar bu grupların giderek büyümesini ve güçlenmesine vesile oldu ya da neden oldu. İşte bugünlerde bunların ciddi sonuçlarının gündeme artık dünya sahnesine çıkmaya başladığını görüyoruz.
O nedenle ilk defa artık çok yakın tarihlerden itibaren, ki bunun analizleri Batı'da uzun süredir yapılıyor. Muhtemel dünyanın gelişmesi ne olabilir? Gelecek, şöyle söyleyeyim, mesela Amerika'da şu anda en az 50 tane kuruluş var. Bunlar en az ayda bir bir araya geliyor. Burada insanlar, bir takım beyin adamlar var. Bunlara sırf ayda 5 bin, 10 bin dolar maaş alıyorlar. Abi uydurun diyorlar yani. Uydurun. Bizden biraz farklı çalışma modelleri var. Bunlar uydur. Hayal edin. Hayal edin. Hangi saçmalıklar olabilir bu dünyada? Ne kadar saçma olabilir? Bunlar gelecek senaryoları diyoruz. Yüzlerce senaryo çıkarılıyor. Bunlardan olabilecekler üzerinde yoğunlaşılıyor. Yani gerçekçi olma ihtimali. Mesela bunlardan bir kısmını biz biliyoruz. Artık o teoriler dünyaya yaygınlaştı. Mesela adam geleceğin dünyası nasıl şekillenecek? Gelecek dünyasında kimler aktör olabilir? Kimler rol olabilir? Şu anda biliyorsunuz Çin var, Hindistan var, önemli büyüyen ekonomik olarak, dünyanın coğrafyalarında ekonomik güçler olarak. Bunlar acaba o zaman büyür, ne kadar büyür, ne olabilir? Kim olur? İlginç bir nokta, üzerinde en çok durulan nokta şu: ekonomik olarak yoksul olmasına rağmen İslam dünyasının gelecekte ciddi bir şekilde yeniden dünya sahnesinde aktör olma ihtimali söz konusu. Bunlar fakir henüz ekonomik olarak. Yani henüz üreten, dünyaya bir şey satan ülkeler durumunda değiller ama potansiyelleri var. Şimdi bu potansiyel nereden kaynaklanıyor? Bunlara göre bu potansiyel ilginç. Bu dinin kendisinden kaynaklanıyor. İslam dünyasında olan bu iş Müslümanlardan değil, bu dinden kaynaklanıyor. Şimdi hepiniz çok duyulduğu için en popüler isim gruplardan birisi. Terör örgütü olarak El-Kaide'yi hepiniz biliyorsunuz. Yani artık günlük hayata girdi ismi. Çünkü çok ünlü bir Amerikalının bir El-Kaide analizi var. Uzun, ciddi bir projenin sonuçları olarak. Diyor ki yani bu İslam dünyasında niye terörle özdeşleştiriliyor? Bu El-Kaide niye terör? Ya peki El-Kaide veya benzeri terör örgütlerini engellersek sorunu çözmüş olur muyuz? Adamın söylediği şey şu. Ki bu yani çok ciddiye alınan bir adam olduğu için öyle zikrediyorum. Diyor ki problem El-Kaide değil. Problem El-Kaide'nin terörü değil. Biz yanlış yere odaklanıyoruz. Problem bunların bizzatihi dini. Bu terörü besleyen bu dinin kendisi.
Müslümanlıktır diyor terörü besleyen. Dolayısıyla Müslümanlığı törpülemedikten, yontmadıktan, insanların bu klasik dine inanmaları sürdüğü sürece bu engellenmez. Çünkü terörü besleyen bu dinin kendisi. Şimdi bize tabii tuhaf gelecek bu. Mesela ben bunun örneklerine bizzat kendim şahit oldum. Mesela Almanya'da birçok üniversitede İslam'la ilgili konferanslarda çok enteresan. Kur'an'dan savaşla ilgili ayetlerin orijinal fotokopisi dağıtılıp, çoğaltılıp konferansa katılanlara dağıtılıyor. Sadece savaşla ilgili ayetler. Katılımcılara dağıtılıyor. Yani adam diyor ki, bakın ben bunlara iftira etmiyorum. Bunlara iftira etmiyorum. İşte bu insanların kutsal kitabı, işte bu kutsal kitaptan şu ayet, şu sure, şu ayet. İşte bunlardan ben orada bulunduğum sürece bana çok Alman geldi. Ya dün akşam bir yerde konferanstaydık, bize böyle dendi, işte bu ayet dendi, bu din doğrudan bir şiddeti emreden, farz kılan bir din dendi. İşte ayetler falan filan. Ne diyorsunuz? Yani bir Müslüman Türk olarak bu konuda çok muhatap oldum. Anladım ki bazıları bunu özel olarak bunu propaganda yapıyor. Ya besliyor oradan. Niye? Bu dinin kendisinin canlılığını yitirmediği, yani yok etmediğimiz sürece bunlar, asıl sorun ne? Asıl sorun bu dinin bu insanlara verdiği kimlik. Yoksa terör ya da benzeri olaylar değil. Oradan propaganda yapılıyor ama asıl bu dine gerçek manada inanan, bağlanan insanların başkaları tarafından güdülme ve yönetilme ihtimali çok zayıf. Ve bu dünya ekonomik dengeleri başta olmak üzere siyasi dengeleri çok değiştirecek bir durum. İşte bugün asıl sıkıntı, yani Mısır'da yaşanan Türkiye'de denendi, hala deneniyor. Başarılı olamadı. Ama Mısır'da Mursi'ye yapılan şey, buna 5 sene daha eğer göz yumarsak, Müslümanlara 3 sene, 5 sene, 10 sene iktidarda kalmalarına fırsat verirsek bir daha önünü alamayız. Dolayısıyla erkenden, çünkü Türkiye örneğinde bu görüldü. Erkenden tedbirini alamazsanız daha zapt edemiyorsunuz. Çünkü başka noktalara iş kayıyor. Onun için yapılan şey bu Müslümanların erkenden önünü kesebilirsek belli bir başarı elde edebiliriz. Yani Mursi ya da X, Y, Z, Abdurrahman fark etmez. Bunlar iktidarda 3-5 sene, 5 sene daha kalırlarsa sistemi kendileri bağlamında yeniden dizayn ederlerse bir daha bunların önünü geçmek mümkün olmaz. Onun için yani neticede adam işte dinliyorsunuz hala şeyde olanlar işte şöyle hata yaptı, böyle hata yaptı. İşte hani Mursi'yi eleştirenler işte şöyle başarısız, şöyle yanlışlar yaptı, şöyle oldu, böyle oldu.
Bunlar işin propaganda kısmı. Yani bunu ben siyaset bilimi hocalığı yapıyorum 10 senedir. Bütün iktidarlar hep yanlış yapar yani. Hangi dünyanın hangi yerinde iktidar her şeyi doğru yapıyor ki? Yani Amerika'daki eski başkanlar, yeni başkan şunlar hep yaptıkları doğru muydu? Bütün politikaları doğru muydu? Bütün politikalar Amerikan halkına mıydı, yanında mıydı? Yani eski Bush hakkında Amerika'da yazılanların, aleyhinde yazılanların haddi hesabı yok. Bugünkü başkanın aleyhinde yazılanların yanlışlarını eleştirenlerin haddi hesabı yok. Keza Avrupa'dakiler de öyle. Yani hangi demokratik ülkede bir siyasi iktidar, başkan, yani bütün politikalar herkes tarafından %100 doğru kabul edilir ki? Yok böyle bir şey. Yok böyle. Bunlar işin bahanesi. Yani tamam, insanlar başarılı bulmuyorsa değiştirirler bak yani. Ha, dolayısıyla burada olay başka tabii. Asıl burada problem başarılısız olma değil. Başarılı olma ihtimalini engellemek. Başarısızlığını eleştirmek değil. Başarılı olma ihtimalini engellemek. Şimdi basit gibi görünür ama sembolik değeri var. Mısır Cumhurbaşkanı ilk defa Türkiye'de bir kongreye katılıyor. Cumhurbaşkanı olarak. Şimdi en çok korkulan şey şöyle düşünün bir, yani Mısır Cumhurbaşkanı ile Mısır devletini yönetenlerle Türkiye devletini yönetenlerin aynı, yaklaşık aynı benzer perspektiflerden dünyaya bakabileceklerini, bazı uluslararası politikalarda işbirliklerini yapabileceklerini düşünün. Bunun Batı siyaseti açısından anlamını düşünün. İslam coğrafyasındaki etkisini düşünün. Aradaki ülkeler, aradaki ülkeler. Şimdi onun için bunu biliyorlar. Onun için hemen Suudi Arabistan kesenin ağzını anında açtı Mısır'a. Çünkü Suudi Arabistan'ın Kuveyt ülkelerinin böyle bir Müslümanlık davası diye bir derdi yok. Umurunda değil. Ha Müslümanlar, ben Müslüman olup olmadıklarını değerlendirmek benim işim değil. Ona benim gücüm yetmez. Ama dünya siyaseti açısından baktığım zaman İslam diye bir davaları, dertleri yok. Onu net biliyorum. Bunların derdi bizim aile saltanatımız devam etsin. Ha Müslüman olarak mı? Müslüman olarak devam etsin, sorun yok. Yani Müslüman olarak dünyaya bir şey söyleyelim davası yok. Onun için bunu sarsacak, şimdi bunun rüzgarın başka yerlere etkileyebileceğinin ihtimali önemli. Şimdi yani hepimiz izledik Arap Baharı Tunus'tan. Bakın aynı şeyler şu anda Mısır'da yaşananların benzeri Tunus'ta başladı. Ve bir Alman basında şöyle bir başlık vardı. Orada muhalefet liderinin açıklaması. Biz Mursi gibi olmak istemiyoruz.
Haberin manşeti bu başlığı. Biz Mursi gibi olmak istemiyoruz. Neden? Aynı durum orada. Nahda vesaire. Yani oradaki iktidarın da yine güçlenmeden, sistemi kontrol altına almadan önünü kesebilir mi? Dolayısıyla İslam dünyası üzerinde hakikaten ciddi bir sıkıntı plan yapılıyor. Bu normaldir. Dünya siyasetinde böyledir. Herkes plan yapar. Ama asıl sıkıntımız bizim için Müslümanlar olarak problem şu. Bizim planımız ne? Hani ayette var ya, herkes plan yapar. Nasıldı hocam? Allah da bir plan yapar yani. Ya tamam. Ve yemkurune mekerullah.
Mekerû ve mekerallah.
Ha. Yani herkes plan yapar. Allah da plan yapar. Dolayısıyla şimdi biz kızıyoruz. Amerika niye plan yapıyor işte, oyun oynuyor, tezgah kuruyor. Avrupa öyle yapıyor. Yok, bunda kızma bir şey yok. Yani bu devletler böyle yönetilir. Yani bu işin usulü budur, kuralı budur. Buna onlar yapıyorsa sen de yapacaksın. Yani sonuçta bizi ilgilendiren kısmı, Müslümanları ilgilendiren kısmı, Müslümanım diyenler, Müslümanım diyen bu coğrafyanın biraz silkelenip kendi kaderine, kendi geleceğine kendisinin el koyabilecek duruma gelme ihtimali biraz bu ciddi olarak başladı şu anda. Yani bir süredir böyle bir ihtimal ve bu tabii dünyanın geleceği açısından çok ciddi, özellikle Batı'nın buradaki hesapları açısından çok ciddi bir sıkıntı. Bu sıkıntı nedir? Bu sıkıntı dini değildir. Bu sıkıntının dini boyutu var Batı açısından ama büyük oranda ekonomiktir. Şu anda kapitalist sistemin işleyişiyle ilgilidir. Büyük oranda. Bu çarkın dönmesi. Bunu her zaman yani Amerika'nın, Avrupa'nın dindarlığıyla, Hristiyanlıkla çok birinci derece alakası yok. Bunu isteyen, bunu bir savunan, bunu sarılan Hristiyanlar var ama bunlar çok büyük azın güç değil. Asıl güç ciddi oranda ekonomik plan. Ne alakası var diyeceksiniz. Şöyle bir basit hesap yapın. Bakın. Türkiye'de, sadece Türkiye'de yaklaşık hepimizde Türkiye nüfusu 75-76 milyon. Türkiye'de aktüel 90 milyon civarında cep telefonu var. Sadece Türkiye'de 90 milyon civarında cep telefonu var. Hepimizde. Değil mi? Eskiden evimizde bir tane masada telefon vardı. İyi, kolaydı. Hatta herkes. Şimdi kaç kişiysek hepimizde var. Çoluk, çocuk. Hem de işte iPhone'du bilmem neydi böyle iyi markalar. 6 ayda bir atıp yenisini alıyoruz. Güncel 90 milyon telefon. Bir an için şöyle bir hayal edelim. Yarından itibaren karar verse Türkiye. Ya olmaz ya hani. Biz de bir hani Amerikalıların yaptığı gibi bir senaryo düşünelim. 90 milyonun cep telefonumuzu hepimiz attık çöpe. Hayır, bundan sonra kullanmıyoruz. Almayacağız bir daha.
İki ülke bunu yapsın, 2-3 tane büyük uluslararası firma iflas eder. O kadar basit. İki ülke bunu yapsın, 2-3 tane uluslararası büyük firma iflas eder. Şakası yok bunun. Böyle bir şey. Bunun için kapitalizmin mantığı şu. İnsanlara sürekli tükettireceksiniz. Kullandıklarını arttırıp yenisini aldıracaksınız. Çünkü fabrika kapanır. Şimdi Samsung ürünlerini 6 ay satmasın kapanır. Çünkü bunlar büyük sermayelerle yönetiliyorlar, işletiliyorlar ve bunların sürekli canlı ve diri tutulması lazım. Depoda asla ürünün olmaması lazım. Şimdi başbakan dedi ki ya bir araba üretsek falan filan. Bakın hiç kimse destek olmadı. Bu işi yapabilecek iş adamlarımız da destek olmadı. Niye? Şimdi Türkiye'de kaç tane otomobil var piyasada? Yani senin Türkiye'de üreteceğin otomobil kuşkusuz işte bu büyük markalarla rekabet edecek kalitede olmaz büyük ihtimalle. Şimdi bu işi yapanlar açısından niye üreteyim diyor adam, birisi çıktı ya, kesinlikle Türkiye bu projeyi gündeminden kaldırması lazım. Tamam, kaldırabilir, kaldırmayabilir. Yani bu ekonomik midir, değil midir, bu yatırım yapmak lazım mı, değil midir, bunun fizibilitesi yapılabilir. Ayrı bir konu. Ama o değil onun derdi. Ya zaten ben Avrupa'dan bütün arabaları getiriyorum, satıyorum. Ben paramı da kazanıyorum. Hiçbir riski yok. Benim açımdan riski yok. İthal edip satıyoruz. Paramı kazanıyorum. Üretirsem karım çok artmayacak ama risk olacak. Patronlar da ona talimat veriyor. Bak sen bu ülkende bu üretim yapılırsa bu ithalat şöyle kısılacak. Yani düşünün, yani Türkiye'ye giren yabancı otomobilin miktarının %20 azaldığını, %30 azaldığını. Şimdi hepimizin zevkle bindiği son model Mercedes otobüsler, Alman ortaklı, merkez Alman. Biliyorsunuz Almanya'da bir tane üretilmiyor. Bu bildiğimiz, yani Türkiye'nin modern dediğimiz Mercedes otobüslerinden bir tane Almanya'da üretilmiyor. Almanya'da Mercedes fabrikası, otobüs fabrikasını çoktan kapattı. Lazım değil diyor. Bir gün senede bana turist taşımak için ondan lazım, ondan Türkiye alırım. Türkiye'den alırım diyor. Şimdi dolayısıyla bunun yapıldığını ve bunun yayıldığını düşünün. Uluslararası dünyayı yöneten Amerikan ve Avrupa firmalarının hangi ne kadarının çünkü dünya pazarı daraldı. Şu an dünya pazarı daraldı. Her ülke pazarda mal üretiyor. Ve az çok katkıda bulunuyor, rekabet başladı. Dolayısıyla burada yapacağımız şey rekabeti engelleyebilmek için muhtemel üretimlerin önünü almak. Şöyle bir basit hesap söyleyeyim. Hepimiz mümkün mertebe Avrupa'da herkesin 1, 2, 3 otomobil var kapısında. Problem yok. Bakın şöyle söyleyeyim. Hepimiz bir araba almak isteriz yani imkanlarımız olduğu sürece. Bir hesap yapılmış. Hindistan'da Eğer her aile, birey değil, her ailenin bir otomobili olur ise yaklaşık 5 ya da 10 yıl içinde dünyanın sonu, kıyamet anlamına gelir. Salınacak gazlar yüzünden dünya bitti yani. İnsan kendi eliyle kıyamet demektir. Eğer her Hintlinin kapısında bir araba olursa. Şimdi ne yapıyor Batılı? Hem araba almayı teşvik ediyor, hem de Hintlerin almasını engelliyor. Çünkü Hintlerin, her Hintlinin araba alması demek, Avrupalı'nın da bu dünyayı onun içinde yaşanmaz hale gelmesi anlamına geliyor. Yani kıyamet yani dünya yok olur diyorlar. Yapılan hesap. Özellikle gaz, onun için şimdi yeniden ya bunu engelleyemiyoruz. Bazı zehirli gazlarını üretecek şeyler üretelim gene biz. Yani zehirli gaz salınımını azaltacak yeni tedbirler alalım. Çünkü bunu bir miktar daha engelleyemeyiz. Böyle bir dünya var. Şimdi bu dünyada en büyük sıkıntı olma ihtimali olan dünya buna karşı Müslüman kimliğinin karşı çıkma ihtimali. Buna boyun eğmeme ihtimali. Onun için de bu şu anlama gelir. Böyle bir dünya demek 1,5 yaklaşık milyarlık, yani 56 ülkeyi yaklaşık kapsayan bir dünyayı yönetilmesini tehlikeye almak. Yönetiminin büyük riske girmesini. O nedenle şu anda belki daha işin başlangıç noktasında tedbirler, politik, siyasi tedbirler olarak İslam dünyası üzerinde ciddi oyunlar oynanıyor. Onun için biz ya bu Ramazan, mübarek Ramazan'da Mısırlı kardeşlerimize çok dua etmemiz lazım. Çok. Çok. Bunların mutlaka Allah'ın izniyle başarılı olması lazım. Türkiye bir noktaya geldi. Şu anda Türkiye'nin şeyi kontrol edilemeyecek noktada siyasi olarak. Tabii yarın Allah bilir de çok fazla ümitli değiller Türkiye'den. Mısır önemli bir şu anda gösterge. Mısır'da başarılı olmalar demek Mısır'ın 50 sene daha geri gitmesi demek en az. Belki daha fazla. Onun için Müslümanların orada bir şekilde mutlaka başarılı olması lazım. İslam dünyasında Müslümanların yeni bir ivme kazanabilmesi ve dünya aktörü olabilmesi için. Tabi bu aynı zamanda bir şey daha bize getiriyor. Yani bize düşen nedir? Yani bizler burada sade vatandaşlar olarak evinde oturan, işte dünyayı seyreden insanlar olarak bu işin bir parçası değiliz. Bu işte rol sahipleri değiliz. Bu işin bir aktörü değiliz. Sade vatandaşlar olarak.
Şu önemli, yavaş yavaş böylece ilk defa İslam dünyasında bir ümmet bilinci oluşmaya başladı. Biz ümmet ümmet diyoruz ya 200 senedir ümmetle alakamız yok yani. Laf işte Muhammed ümmeti diyoruz, konuşurken vaazlar işte ezberlemiş cümleleri, hocalar camide de söylüyorlar, ezberlemiş cümle. Yani onun kendi içinde ruhunda hiçbir şey hissetmiyor yani. Ümmet böyle olmaz. Ümmet olacaksa eğer o ümmetin hani Ya Rabbi işte Rıdayı Ham sancağı altında hepimizi peygamberin sancağı altında bir araya topla. Bunlar toplanacak hali yok. Ama bunu böyle söylüyoruz. İlk defa şimdi belki yavaş yavaş bunun ne anlama geldiğini hafif hafif fark etmeye başlıyoruz. Yani bu iletişim dünyasında işte her gün canlı yayından Adaviye Meydanı'nı izliyoruz. Ya iyi kötü biraz İslami dini hassasiyetlerimizde olan insanlarız. Yani biraz içimizde bir takım duygular kabarmaya başladı ki bu sadece bizde değil, bütün İslam dünyasında halklar nezdinde artık böyle olmaya başladı. Zaten bu süreçti bu dönüşümü sağlayan. Bunun giderek Müslümanların, insanların bunun bilincinde olmaları. Tabii bunun için bunu çok canlı tutmamız lazım bu bilinci. Yani hiçbir şey yapamıyorsak yani çok net bir şekilde.